Perdelerimi kim kapatmış? Günaydın dostlarım. Yani daha doğrusu pek günaydın değil çünkü şu anda akşamüstü 6'ya geliyor. Ama böyle zaten bu konuları konuşacağız. Şu an videoya başlamak istedim. Şu an istedim yani bunu. Ve sanırım evde kimse yok, anlamadım. Eve yeni geldim ama kimse yok galiba. Bir bakalım. Taci evde. Babacığım evde değil mi babişkom? Aa. Neden bu evde kimse yok? Çocuklar! Anne! Baba! Aa. Akşam şekerlemesi yapıyorlar bensiz. Neyse ben bir kendime salata hazırlayayım. Ay sanki çok uzun zamandır video çekmiyormuşum gibi hissediyorum ama çok uzun zamandır beraber yemek yemiyoruz. Daha doğrusu yapmıyoruz. Yapacağımız bir yemek de yok aslında. Salata yapacağız ama bir dakika malzemeleri alıp geliyorum. Tamamdır. Göbeğimiz, ton balığımız ve yarım avokadomuz. Şimdi aslında bu salatada çok bir şey yok. Sadece bir püf nokta söyleyeceğim. Eğer benim gibi böyle sebze yemeklerinden, salatadan falan nefret... Yani ben restoranlarda salata yediğimde asla doymuyorum. Çünkü o salatayı bitiremiyorum ve keyifli yiyemiyorum abi. Bu kadar bu kadar yeşillikleri parça koyuyorlar ve o yeşil, fazla yeşillik yediğimi hissettiğimde doymuyorum. Doymuyorum, doymuyorum. O yüzden size aslında bir önceki bu konuyla alakalı videomda söylemiştim. Ama yine tekrarlayayım. Ponçiklerime, canlarıma, ciğerlerime yine tekrarlayayım. Şöyle ki çok çok ufak tanelerde eğer keserseniz göbeğinizi göstereceğim. Hiç salata yediğinizi hissetmiyorsunuz ve çok keyifli ve çok lezzetli oluyor. Böyle birazcık böyle bol soslu. Yani bol soslu dediğim o zaman da normal bir yemekten farkı olmuyor. Şöyle ki bol soslu demek balzamik sirkesi. Balzamik sirkesi ekşi olduğu için o tatlı tadı yakalayabilmek için de kuru üzüm kullanacağım. Çok zeki değil miyim? Güzel bir salata yapacağız beraber. Şimdi o kadar küçük tanelere ayırıyorum ki. Sanki böyle hani soğanı kesersiniz ya küp küp. O kadar küçük tanelere ayıracağız beraber. Şöyle çaprazla gidiyorum. Sonra şu çaprazdan gidiyorum. Evet. Bir tane geçiyorum.
Bakın tanelerimiz bu kadar bu kadar. En büyük tanemiz bu kadar olacak. Anladınız mı? Az ya. Böyle gerçekten güzel oluyor bakın çocuklar, bana güvenin. Normalde ben de salata sevmem. Ama bana güvenin. Böyle yenilebilir bir hale geliyor. Bu arada uzun zamandır diyetime çok dikkat edemiyordum. Aslında şöyle yediklerime çok dikkat ediyorum ama böyle ara ara abur cubur kaçırıyordum. Benim ara aramda normalde büyük bir ihtimalle bir insanın ara arasıdır. Ama <laughs> bir insanın daha doğrusu normalde fazla abur cubur yiyorum halidir. Ben çünkü abur cubur çok seviyorum. Yalan yok bakın, ben özellikle jelibon. Ah o jelibon yok mu o jelibon? Hayatınızdaki ve salatanızdaki tozlardan, topraklardan kurtulun. Tamamdır. Ya benden hep tarif istiyordunuz da eminim salata tarifi istemiyordunuz. Size güzel bir tarif bir gün vereceğim. Bu arada ben yağı ile birlikte koyuyorum ton balığımı. Çünkü neden olmasın yani. Tatsız, tuzsuz, yağsız. Ne demiş ünlü düşünür Karatay? Yağ çok önemlidir. Bu krem peynirli vesaire tost yapıyorum kendime çok güzel. Eğer benim o tarifimi bilmiyorsanız burada aslında göstermiştim ama tabii izlemeyenler ve bilmeyenler olabilir. Sizi o videoya yönlendirmeyeceğim. Bilirsiniz ki ben böyle bir YouTuber değilim. Pek fazla buralarda <laughs> kendimi promote etmeyi beceremem. Kendimi, yani insanlar videolarında kendilerini öneriyor ya, ben kendimi öneremiyorum. Sebebini bilmiyorum. Beceremiyorum yani. Sanki böyle ayıp bir şeymiş gibi utanıyorum. Neden utanıyorsun ki? Kendi videonu, kendi Instagram'ını, kendi YouTube'unu öneriyorsun aslında ama yapamıyorum. Mesela daha yeni link vermeyi öğrendim. Şaka gibi. Yani link vermeyi ne kadar zor olabilir ki, değil mi yani? Ben daha yeni öğrendim. Şimdi bir avuç şey alıyorum. Kuru üzüm. Bu arada hani o kırmızı üzümler var ya, onlar da çok güzel oluyor. Ben bunu kullanıyorum ama onlar birazcık pahalı olduğu için bu klasik kuru üzümlerden alıyorum. Ama bir dahakine onlardan alıp yapmak istiyorum. Çok güzel oluyor öyle. Ama birazcık tuzlu. Ben anlamadım niye o kadar pahalı. Herhalde ithal onlar. Gün kurusu mu diyorlar ona. Ay. Öyle bir şey olması gerekiyor. Balzamik sos değil, balzamik sirke. Daha sonra Merve ve Çağlar kardeşlerimle buluşacağım. Onlara güzel sürprizlerim var. Ama onlarla buluşmadan önce size göstermek istedim. Sen yerdeki çöpleri mi yalıyorsun Woody? Çok bensin. Ondan önce size göstermek... Aa ben hayır demedim. Ay. Yine çok karışık bir video oluyor ama.
Beni böyle sevdiğinizi biliyorum çünkü ben sizi böyle seviyorum.
Hi.
Oğlum bırak şunu. Yalama artık, yeter, bitti, tamam bak bitti, her tertemiz yaptın, tertemiz.
Uyu, yavrum uyu. Bu dünya dipsiz bir
Evet, şimdi birazcık makyaj yapacağım. Bu arada şu an makyajımı göstermeyeceğim onu yaparken. Zaten çok basic bir makyaj yapacağım bugün ama annemin artık isteğiyle ve gerçekten gerektiği için makyaj koleksiyonumu temizleyeceğim. Şöyle atacak gerçekten çok fazla şey var. Tarihi geçmiş ama makyaj koleksiyonumu temizlerken video ister misiniz? Bunu bir sorayım dedim. Onun haricinde birazdan hazırlanacağız ama ya bir şey söyleyeyim mi? O kadar çok aldıklarımı tutuyorum ki. <laughs> Size bir alışveriş videosu çekeceğim ama inşallah çekeceksin ben gülüm. Kendime böyle bir şapka aldım. Çok bütün egzantrik şeyleri ben buluyorum. Bakın şimdi ne yapacağım. Oo, bir dakika geliyorum hemen. Buradan yazılarını değiştirebiliyorsun. Şimdi burada normalde things never stay the same. <coughs> Bunu şimdi değiştireceğim. Çağlar ve Merve'nin yanına gidiyorum ya, komikli bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bakalım güzel olacak mı? Things never the same. <laughs> Ay çok eğlenceli ya. Sürekli ben bunu böyle yaparım. Çağlar. Çağlar. Ya ben bu konularda o kadar kötüyüm ki ben üniversitede yazıya tahta yazarken, tahtaya yazı yazarken de hep böyle yamuk yazardım. Ya da böyle yukarı, genelde yukarı doğru giderdi. Ve Merve. Ve yapabilirim. Gel kız arkama bak, video var. İnsanlar seni çok seviyor. Kuzum gel. Kim geldi? Tamam bir gel 2 dakika. Bak şeyim nasıl?
Tamam işim var. Babana yemek hazırlıyorum.
İstediğin yazıyı yazabiliyorsun.
Oo, çok güzel.
Çağlar'la Merve. Ya bir gel. <laughs> Ya tamam bir gel 2 dakika. 2 saniye gel.
Yemek yiyorum ya.
2 saniye gel. <laughs> Çağlar ve Merve'nin yanına gidiyorum ya, komikli bir şeyler yazacağım. Onların yanına mı gidiyorsun diye sormayacak mısın?
Hay Allah'ım ya.
Genelde böyle hep sorular sorarsın çünkü seni çakal.
Ya gidebilirsin istediğin yere. Ben seninle konuşmuyorum.
Sen öp beni. Neden konuşmuyorsun benimle? Öp, söyle insanlar. Annemi, hepin bak anne. 10.000 insanın önünde senden özür diliyorum. Affet beni anam. Canım anam.
Tamam hadi.
Ananızı kırmayın. Üzmeyin onu.
Hadi.
Geliyorum bir dakika, şunu bir halledeyim, geliyorum. Hazır mısın? <laughs> Gözüküyor mu şu anda? Belli oluyor mu?
Allah sen yemek mi yedin?
Evet anneciğim, yemek yedim, ne oldu ki?
Ne yedin? Bak köfte yapıyorum.
Salata yaptım kendime. Ellerine sağlık. Köfte yapıyorum dediğin hazır köfte, sen yapmadın.
Evet.
<laughs> Hanımefendinin fırını yeni de o yüzden bir heveslendi, fırında bir şeyler yapayım dedi herhalde.
Pişiriyorum hazır. Tövbe yarabbim.
Bozdu fırını. Benim minnoşum, oy benim minnoşum, oy benim aşkım ya, bana küsmüş ya, bana küsmüş.
Ne yap? Bak kim burada?
Merhaba dayıcığım, bu kim?
Merhaba canım.
<laughs> Anıl mı?
Ver bak Hazal burada, Hazal.
Merhaba baba. <laughs> Merhaba,
Nereye böyle?
Dur Hazal'la konuş.
arkadaşlarımın yanına. Acil.
Hazal ya da sen gel.
Geldim.
Alın şunu.
Aa. Gel alın şunu. Tamam sen al.
Ne yapıyorsun ya? Allah aşkına.
Tuvalete girdi nasıl olsa onu odaya koy istiyorsan.
O nasıl atmak kediyi ya?
Nasıl?
Tuvalete girdi istiyorsan
Dur Hazal.
Öp beni bir kere.
Ya pandemi var ya.
Son pandemi var.
Ay salak, ödüm koptu. <laughs> Bir şey burada.
Bir şey söyleyeceğim yalnız. Hala bir şey fark etmediniz.
Ne? Vlog çekiyorsun.
Hayır.
Ne? Ne?
Kameraman.
Hayır.
BTS şapkası.
Ben okuyamıyorum. Çağlar ve Merve BTS.
Bir dakika. Kapat. Bir dakika kamerayı kapat.
Kızım salak mısın ya?
Tamam. Seni gösterme.
Aa.
Sen nasıl bir ruh hastasısın ya? Hep yanmam gitti.
<laughs> Sana inanmıyorum.
Nasıl?
Bunu nasıl yaptın ya?
Domino's kuryesi ama.
Domino. Çok yakıştı kızım. Sen neden hiç böyle şapka takmıyorsun? Ben... Ay burası tam bizlik şu anda. Kafayı yiyeceğim. Canım yakışıklı Çağlar'ım orada pagı seviyor. Oy. Ay niye zahmet ettiniz? Ben alırdım. Teşekkür ederim. Sağ olun. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Kolay gelsin. Görüşmek üzere. Şimdi eve geldim Merve Şikolar'ın yanında. Bu nedir ki? Tenis eteğim. Ben tenis eteklerine aşığım ya. Fındığım bak sana kargo var. Şunu şimdi şuraya koyayım mı? İstifini hala bozmamış. Şunu bana doğru tutsana bakalım ne gelmiş kargo, merhaba. Aa, senin bana aldığın şapka.
Ağzındakini çıkarmayı düşünmüyor musun?
Ha? Dışarıdan geldim ya şimdi.
Güzel, çok güzel.
Güzel oldu mu? Anne fındığa bak, fındığa anne. Anne. Fındığım benim.
Aşık bana. Son Instagram videondan sonra insanlar deli gibi seni görmek istiyor biliyorsun. <laughs> Ne tipe bak ya. Birkaç cümle bir şey söyle. Uykun mu var? Ha?
Evet, belli olmuyor mu?
Huysuz ya. Uykusu varken, açken, genel olarak hep böyle. Sen? Sana da bayılıyorlar, neden bilmiyorum ama.
Ben de hiç anlamıyorum. Anlam veremiyorum.
Bayılıyorlar sana. Ne zaman ailecek tatile gidiyoruz?
Seneye.
Ha?
Seneye.
Ailecek tatile gidecek miyiz babiş?
Sen dahil değilsin.
Sen <laughs> dahil değilsin diyor ya. <laughs> Ya hadi öyle olsun bakalım. Ya bu ışık ne güzel oldu ya. Artık bol bol birbirimizi görüyoruz ha. Şöyle birkaç tane bahsetmek istediğim konu var aslında. Kendimi artık çok çok daha iyi hissediyorum. Ve çok çok daha iyi hissettiğim için sizinle bazı şeyleri artık konuşabilirim gibi geldi. Şöyle ki biliyorsunuz ben sosyal medyada elimden geldiğince şeffaf davranıyorum. Yani ailemi gösteriyorum, arkadaşlarımı gösteriyorum. Her türlü şeyi gösteriyorum. Hatta ve hatta yani en mutsuz anımda bile kamerayı açıp sizinle konuşma ihtiyacı duyuyorum. Ama yeri geliyor bazı konularda eğer size bir şey anlatamıyorsam, anlatmıyorsam bilin ki bu konunun ucu sadece bana dokunmuyordur. Yani karşılıklı saygımdan ve sevgimden dolayı bazı şeyleri anlatmamayı seçiyorum. Tabii ki de anlatabilirim. Bunu güzel bir yolla da anlatmanın birçok yolu var. Ama şöyle ki eğer karşı tarafın düşüncesini ve fikrini bilmiyorsam emin olun size anlatamadığım şeyler tamamen bu yüzdendir. Kendi hayatımla ilgili gerçekten size her şeyi anlatabilirim. Sorduğunuz her şeyden konuşabiliriz ki konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Kilo hakkında konuşuyoruz, mutsuzluğumuz hakkında konuşuyoruz, benim mutsuzluğum hakkında konuşuyoruz, benim bazı ilişkilerim hakkında konuşuyoruz, arkadaşlık ilişkilerim hakkında. Ama eğer gerçekten yani ben de sizin merakınızı gidermek isterim. Çok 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 haklısınız merak etmekte. Ama emin olun ki konu sadece benimle alakalı olsaydı zaten ben size çoktan onu anlatmıştım. Demek ki konu sadece benimle alakalı değil. Onun haricinde ise son videolardaki zaten birazcık mutsuz olduğumu psikolojik olarak ve fiziksel olarak çok acı çektiğimi zaten görmüştünüz. Ama Şu anda çok çok daha iyiyim. Özellikle size anlattıktan sonra ve sizle konuştuktan sonra sizin bazı mesajlarınızı, hatta ve hatta mail atanlar bile oldu. Hatta arkadaşlarıma anlatmamıştım, çoğu arkadaşıma. Onu gördükten sonra bana mesaj atıp benimle iletişime geçen arkadaşlarım bile oldu. O yüzden cidden daha iyiyim bu konuda ama size çok teşekkür ederim. Yani teşekkür etmem gerekiyor. Tamamen sizin sayenizde oldu çünkü bunlar. Ve dediğim gibi şuna karar verdim ki burada olmak, özellikle YouTube'da olmak, Instagram'da değil. Özellikle YouTube'da olmak bana çok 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 iyi geliyor. Çünkü evet, Instagram'da bazen farklı bir kitle olabiliyor, farklı <laughs> insanlar olabiliyor, ne bileyim. Çünkü ben böyle kavgadan, azardan, ben bunlardan zaten çok korkan ve çekinen bir insanım. Yani öyle boks <laughs> yaptığıma falan bakmayın. Cidden yanımda kavga falan çıktığında ben ağlayan bir insanım. Ve bazen bana böyle bazı insanlar kötü şeyler yazdığında nedense ben üzülüyorum. Aslında üzülmemem gerekiyor ama üzülüyorum. Ama YouTube bunun tam tersi. Yani burada sizinle olan iletişimim o kadar güzel ki hep YouTube'da olmak istiyorum. Evet, yani şu anda çok açık konuşmak gerekirse birçok insanın Instagram'a bu kadar kayması ve YouTube'u bırakmasının tek sebebi tabii ki de buraya devam edebilmek için para kazanmaları gerektiği için oluyor. Yani ben de zaten orada birazcık cebelleşiyorum, onun için uğraşıyorum. Çünkü bildiğiniz gibi okul bittiğinden beri hiçbir şekilde yani çalışma fırsatım olmadı ve hani sağ olsun annemle babamla yaşıyorum ama artık ben de kendi ayaklarımın üzerinde durmak istiyorum. Zaten bunun stresini daha çok yaşıyordum. Yani bu psikolojik ve fiziksel olarak yaşadığım bu kadar ağır şeylerin aslında sebebi birazcık da bu sebeplerden dolayı. Her gençte olduğu gibi maalesef. Yani uzun lafın kısası, burası benim için çok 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 ayrı bir dünya. Evet, yani gerçek Hazal'ı ben her yerde sergiliyorum zaten. Hani ben dediğim gibi Instagram'da da aynıyım, YouTube'da da aynıyım, kendi hayatımda da aynıyım. Arkadaşlarıma zaten hep sorarım. Yani videoyu izledin mi? Sence bu ben gibi miyim? Çünkü benim şu hayatta en çok korktuğum şey yanlış anlaşılmak. Sanki kendimi olmadığım bir kişi gibi ifade... Çünkü bazen cümle kurmakta zorlanabiliyorum. Kafamda o kadar hızlı dönüyor ki düşünceler. Bazen böyle saçmaladığım zamanlar olabiliyor. Öyle yani. Kısacası teşekkür ederim. Burası bana çok iyi geliyor. Sen de bana çok iyi geliyorsun. Umarım ben de sana iyi geliyorumdur. Bu videoya birazcık devam edeceğiz. Farkındaysanız <laughs> ışık aldım. Birazcık küçük çaplı bir ışık. Durun size onu da göstereyim. Birazcık küçük.
Gördüğünüz gibi telefon boyu kadar. Ama şey dedim hani Hazal birazcık böyle para kazanmaya başladığında güzel bir ışık alırsın. Çünkü size çekmek istediğim çok güzel içerikler var. Mesela şu arkada gördüğünüz makyaj dolabımı temizlediğim bir video çekmek istiyorum. Ama ister misiniz bilmiyorum. Yani daha doğrusu annem artık orayı bir temizle falan diyor. Sabah zaten sizden bahsetmiş, size birazcık bahsetmiştim. Onunla alakalı bir video ister misiniz bilmiyorum. Öyle yani. Diyeti bir uzun süre bırakmıştım ama onun hakkında zaten ayrı bir video çekeceğim. Diyete geri döndüm. Ya bırakmıştım değildi aslında ama neyse yani onun hakkında zaten uzun uzun konuşuruz. Öyle. Bu video birazcık daha Hazal'ın günlük yaşantısına ve arkadaşlarına geri döndüğü bir video olduğu için tabii ki de sizi de dahil etmek istedim. Çünkü yavaş yavaş sosyal hayata <laughs> geri döndüğüm için bu ana sizin de tanıklık etmenizi istedim. O yüzden teşekkür ederim. Artık yarın videoya devam edebilir miyiz? Birazcık uyuyayım.
Aşkım tamam. Geldim tamam. Deli.
Ukay. Ukay geldim kapı. Benim sevgilim buradaymış. Diğer sevgilim de buradaymış. Onun da gıdısından sevelim. <laughs> Nasıl atlamak? O nasıl atlamak? Nasıl atlamak? Gel. Birazcık sallanalım. Hadi birazcık sallanalım.
Tamam. Çok şimdi sevdiği ölüyor şu an.
Nasıl şımardı? Sevmememi istiyorsun sen. Merve'lerleydim. Bugün Demet'imleyim. Yarın da artık <laughs> böyle geziyorum.
Kimi?
İstanbul'u geziyorum.
İşin gücün yok mu kızım senin?
Dün karşıdaydım. Bugün Büyükçekmece'de. Aa!
O trafiği nasıl geçtin ya bu kadar hızlı?
Bu YouTuber'lar da geziyor ya.
Evet. İşleri güçleri yok, geziyor arkadaşım. Böyle iş mi olur? Bu meslek mi be?
Nasıl geçti mi ayaklarını? Dur ayaklarını göstereyim ya. Demet Hanım dövmeler yaptırdı, dövmeler. Demet Hanım dövmeler yaptırdı ya. Seviyor bu hayatı. Artık ayaklarıyla bize tarot bakacak.
Evet. Çok güzel, çok kaşınıyor ama iyileşiyorlar. Çok iyi oldu.
İyileşiyor mu cidden? Ağrım bu arada geçti mi?
İyileşiyor. Ha?
Ağrın geçti mi? Hani böyle giydiğinde.
Bacaklarım ağrıyordu kasılmaktan <laughs> dövme yapılırken. Ama onlar geçti, o bir gün sürdü.
Ama ayak çok acıyor.
Hazal selam, seni çok seviyorum. Sen şu an tuvalettesin ve ben bu videoyu çekiyorum. Umarım sen gelmeden bitirebilirim. Sen dünya üzerinde gördüğüm en temiz kalpli, en minnoş, en tatlı kız. Seni seviyorum. Evet Hazal Hanım.
Güzel haberi sen mi vermek istersin?
Estağfurullah canım. Sen ver.
Arkadaşlar. Ben yani belki değil zaten, büyük bir ihtimalle hepiniz biliyorsunuz ki benim canım arkadaşım Melis sayesinde tanıştığım Demet'in Bu arada Demet Melis'in, yani aslında menajerler çok yakın dostsunuz ama menajersin de.
Arkadaşıydım, sonra menajerliğini aldım.
Evet. Daha sonra şimdi Demet'in benim menajerim oldu. Dünyanın en mutlu insanıyım. Evet.
Ne yapıyoruz? Şerefe mi yapıyoruz?
Evet. Ve bu kız sayesinde daha fazla içerik atacağıma inanıyorum. Çünkü bugün bir kulağımı çekmiş. Bana diyor ki senin diyor ağzına sıçarım, haberin olsun. Dedim zaten benim ağzıma sıç. <laughs> Yoksa ben dedim o yataktan beni hiçbir güç kaldıramıyor. Dedi ben direkt söylerim. Dedim söyle. <laughs> Evet.
Söylemek zorundayım yani.
Çok mutluyum. Çok güzel içerikler bulacağız beraber. Çok mutluyum.
Ay çok hevesli <laughs> şu kız. Utandım.
Çok hevesliyim.
<laughs>
Evet. Ama şu an ablanı görmeye daha hevesliyim.
Güzel şeyler oldu. Tamam.
<laughs> Buket ablam.
Ablamı bir arayalım. Evdeyse gideriz şimdi.
Evet. Buket abla çıkar mı kameralara?
Yani çıkar herhalde. Bilemiyorum.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. İlk defa Bodrum'da biri kamerayı eline alıp ilk defa beni çekmişti. Sen ikinci kişisin. Normalde o kamera hep benim elimdedir.
Nasıl ya? Kimse seni çekmedi mi?
Hayatımda ilk kimse beni çekmedi bu zamana kadar.
Ah ben sana kıyamıyorum.
Evet. İlk defa bu şu an biri beni <laughs> çekiyor uzaktan.
Böyle tutayım o zaman, biraz daha sen konuş.
O yüzden ellerimi nasıl hareket ettireceğimi bilemedim. Hep bu el böyleydi ya.
Kas yaptın, kas yaptın o elde.
Deli gibi kas yaptım biliyor musun?
Biliyorum.
Vurdum mu oturturum.
Babama da sıktırdın ya, Edip amca bak nasıl kas yapmış.
Edip amca, evet <laughs> Demet'in babası böyle.
<laughs>
Edip amca sıksana. <laughs> Böyle. Çok mutluyum.
Ben de mutluyum aşkım. Ne yapıyoruz anlamadım. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Hayırlı uğurlu olsun. It's like the rivers rushing through my mind. I wanna ask you if this is all just in my head. Allah'ım ben bunları size yukarıda göstereyim. Bakar mısınız bucket hat'ime? Ya çok mutlu oldum. Trendyol Mila. Trendyol Mila'dan ben bir şey söyledim mi ki? Ha, tişört aldım bir sürü. Bu da fişim. Sürekli alışveriş yapıyorsun. Babam bir gün seni kesecek ama bakalım ne zaman. Bakalım ne zaman senin Cem Eraytan kelleni yapacak. Kargon gelmiş hanımefendi. Senin küpe. İyi geceler babacığım. Ama bak dün de hiç konuşmadım. Bugün konuş bari.
Uykum geldi. Peki bir dakika bir şey diyeyim ya.
Oy. Çok güzel tişörtler aldım. Ay ablasının kocacığım o değil. Ablasının kocacığım. Bu da ablasının kocacığım. Bu da ablasının kocacığım. Bacakların güzelliğine bak ya. Uzun bacaklı hatun. Yakışıklı. Sütun. Üf. Yakışıklılığa bak.
Şu cazibeye, çekiciliğe.
Hadi kızım ya.
Birkaç kelime söyle ve kızın uykuya gidiyor.
İyi geceler diliyorum.
Videoyu kapatıyor. Bu kameraya bir şeyler söyle.
Öpüyorum. İyi geceler diliyorum.
Seviyor musun?
Kız seviyoruz. Mecbur doğurduk, seveceğiz.
Beni değil anne.
Ben kimi?
<laughs> Beni izleyenleri.
Ha, çok seviyorum canım.
Onları <laughs> hayır ben seni ya. Bugün bir minnoşluğun üstünde.
İzleyin izleyin.
Tabii.
Geldi onda.
Hadi. Merve ablam uyuyor mu?
Merve ablan arkadaşında kalmaya gitti.
Evet, bir vlogun daha sonuna geldik. Aslında videonun ortasında birazcık konuşma yapmıştım ama bir daha söylemek istiyorum. Her geçen gün beni daha mutlu bir insan ettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım birazcık da olsa benim vloglarımda sana mutluluk veriyordur ve birazcık da olsa evet yapabilirim, evet mutluyum, gülüyorum, seviyorum, bu tarz kelimeleri birazcık da olsa hayatında kullanmana sebebiyet veriyorsam, %1 bile benim katkım varsa eğer senin hayatına, benden mutlusu olamaz. İzlediğin için çok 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 teşekkür ederim. O zaman ne diyoruz? Hazal geri geldi. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. İnanılmaz derecede çok seviyorum seni. Çok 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 çok. Görüşürüz.
Bye.